Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. yirmi altı Mayıs bir Haziran haftası arkadaşlar, Yay burcunun düğme falını yapıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Ee, yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında telefon numaramı bulabilirsiniz. Bireysel açılım yapıyorum arkadaşlar. WhatsApp'tan bana ulaşmak isteyen gönül dostlarım ulaşabilir. Ayrıca kanalımızı sevdiklerinizi önererek, paylaşarak da büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi bir bakalım. Yay burcu. Hmm. Gürültüden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Yay burcu erkekler, yay burcu kadınlar. Aranızda bir e, aldığınız bir haber olabilir. Duyduğunuz bir sır olabilir. Bir şey sizin her ikinizin arasında e, arasını e, arasında olduğu gözüküyor. Ya beklediğiniz olumsuz bir haber olabilir. Yani bu konu gündeminizde olacak çok yoğun bir şekilde gözüküyor burada. E, Yay burcu erkeklerin çok ikilemde kalacağı bu konuyla ilgili nasıl bir karar almakta biraz zorlanacak. Bu konu onu çok fazlasıyla e, ilgilendirecek gözüküyor burada. E, bunları yaşarken e, aslında burada baktığımda arkasından çok konuşanı var ama iyi yönde konuşanları da var arkadaşlar diyebilirim. Yay burcu kadınlarının e, sağlam hayatını daha sağlam e, bir şekilde garantiye almak, sağlam bir iş yapmak, yaptığı işte iz bırakmak. Yani burada hayatını sağlamlık istiyor, güven istiyor, sağlamlık istiyor. Hayatında bir mucizenin gelişeceğini, bu mucizenin gelişmesiyle de birilerinin rahatsız olacağı gözüküyor diyebilirim. Ee, eski sevgilisi gelebilir ya da eskiden çok nostalji takılabilir bu, bugünlerde. Eskiye doğru, biraz geçmişe doğru bazı aklına gelecek veya geçmişe doğru düşünceleri de e, yoğun olacağını gösteriyor arkadaşlar. Belki eskiden biriyle tanış, şey, karşılaşarak eskiyi anabilirler. Eski o arkadaşlık, dostluk günlerini konuşabilirler gibi bir gündemleri de olabilir. Ya da çok eskiden tanıdığı bir insanla biraz bir e, konuşma, görüşme ve onun için gerçekten çok önemli olan bir insan. Onun için bir iz bırakmış gönlüne diyebilirim ya da e, yaptığı bir işten dolayı değerli bir insanın olduğu gözüküyor bu kişi söyleyebilirim. E, beyaz düğme direkt önünde gözükmesi de burada daha e, saf, daha temiz duygulara sahip olduğu bir süreçte olduğunu, e, daha anlayışlı bir süreç geçireceğini, konuşmaları daha ölçülü, daha yerine göre, kimseyi kırmadan, incitmeden daha dengeli bir şekilde hayatını kurduğu gözüküyor gibi geldi bana.
E, aralarında evet sevgi var mı? Var e, aralarında ama ikisinin ortasında da sevgi düğmesi düşmüş. Bir de erkeğin burada baktığımda bir kararsız kaldığı bir konu var. Yani burada özellikle hayatında zorlu bir süreçten mi geçiyor? Ee, zorluklara karşı bir duruş mu sergiliyor? İhtiyaç duyduğu dengeyi bulmaya çalışıyor. Çünkü kendini e, sağlam, yani sağlam e, güven duymak, güvende hissetmek istiyor gibi geldi bana. Alım satım işleri gündemde olacak. Belki bu konuda çok ikilemde kalacak. Yapsam mı yapmasam mı gibi. E, bu konular biraz bunun gündeminde olacak. Bir erkek çocuğunuz varsa aşırı nazar değiyor bu çocuğa söyleyebilirim. Ee, çocuğa nazar değiyor diyebilirim. Hayatında bir şeyin e, ya ters oldu gittiğini ya da bir aksilik yaşadığını, istediği şekilde gitmediğini, biraz bu konuyla ilgili bir e, kalben çok üzüldüğünü, e, ayrıyeten kendini güvensiz hissettiği gözüküyor. Burada eril e, özellikle erkeklerin bir evlilikle ilgili gündemleri olacak. E, evlilik derken bekarsanız evlilikle ilgili veya hayatınıza hoşlandığınız, sevdiğiniz bir insan girebilir söyleyebilirim. Ama dikkat edin, yine de bir aksilikler yaşamamaya dikkat edin. Kimseye anlatmayın bu süreçte. Dişil enerjinin kadınların bugünlerde sezgilerinin çok yüksek olduğu, büyük bir aydınlanma yaşayacağı gözüküyor. Büyük bir farkındalığa varacağını gözüküyor. Bu hayatta özellikle burada e, ufku açılabilir, beklediği bir şeyleri çok rahat bir şekilde hissedebilir, anlayabilir gibi durumlar yaşadığı, yaşayacağını gösteriyor. Burada özellikle kız çocuğunuz varsa işle ve parayla ilgili bir gündemi olacak. İşe girmek isteyebilir, işte çalışıp parasını biriktirmek isteyebilir. Biraz çevrede çok göze geliyor paranız bu konuyla ilgili. Hele kızcağızını, kızınız varsa çalışıyorsa onun çalıştığı bile çevrede biraz e, e, yani göze geliyor diyebilirim. O kızcağızın çalışmasında bile birilerinin gözü var gibi geldi burada. İş hayatınızda biraz bazı stresli geçiyor iş hayatı diyebilirim. İşte biraz stresli geçiyor veya o onun için bir stresli geçiyor diyebilirim. Ee, burada e, özellikle siyah düğme yüzüğün yanına gelmiş. Evliyseniz burada arkadaşlar evliliğinizde bir sıkıntının olduğu gözüküyor. Buna biraz dikkat edin. Eğer evlenecekseniz de yine siyah düğme yüzüğün yanına gelmiş. Lütfen biraz sıkıntılı bir süreçten geçeceksiniz. Bunu çok rahat bir şekilde atlatmaya çalışın. Özellikle bir şey, bir sınavdan geçeceğiniz gözüküyor burada maalesef. Özellikle zaten burada bir sır gibi veya bir alacağınız bir olumsuz bir haber gibi bu durum biraz sizin canınızı sıkabilir gibi gözüküyordu.
Evet, gördüğüm kadarıyla biraz burada insanlarla gülüp eğlendiğiniz, sizin konuştuğunuz insanların da arkanızdan pek böyle atıp tuttuklarını duyabilirsiniz gibi geldi bana. Evet, burada baktığımda kadının ailesinde bir cesaret ve cesaretten çok da böyle hayalleri ve hedefleri var. Bir hayallerine, hedeflerine inşallah kavuşurlar. Çok ferah çıktığı için söylüyorum. Erkeğin ailesine baktığımda bir yolla ilgili bir durum var. Yola gidecekler ya da yola çıktıkları bu yolda da bir e, yani bir alım satım gibi diyelim. Özellikle alım ev olabilir, anahtarlı bir satım veya gittikleri yerde almak gibi gündemleri olacak gözüküyor. E, bu konuyla çok yoğun bir şekilde ilgilenecekler. Bu düğme koşarak gelmişti. Bir dostlarınız ve arkadaşlarınızı ya çok özlüyorsunuz. Bize beni anlat gör diyor. Ya da dost görüp arkadaş gördüğünüz bir insana karşı çok bir özlem duyabilirsiniz arkadaşlar diyebilirim. Evet, falınız böyleydi. Buraya baktığımda arkadaşlar böyle M harfini aldı. Bir hayatınızda bir inişli bir çıkışlı bir hayatınız var söyleyeyim. Bir ileri bir geri gidiyorsunuz gibi. Bir ilerliyorsunuz, tekrar geriye, tekrar ilerli. Böyle bir ileri gidilir geri gitmek gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Özellikle M harfiyle ilgili bir kişi veya durumla ilgili yer olabilir, semt olabilir, gündeminizde olacak. Belki bu dönemde maneviyatınızın çok düşer veya maneviyatınızı yükseltebilirsiniz. E, ayrıyeten hayatınızda tek istediğiniz şey mutlu olmak, e, mutlu bir şekilde hayatınızı kurmak, ilerlemek gibi gözüküyor. E, başka burada e, anladığım kadarıyla bu iyi niyetinizin de bir şekilde e, belki de burada bir ödülünü alacaksınız gibi düşünüyorum. E, burada başka özellikle konuşmalarınızda konuşmalarınızda buradaki e, birilerinin biraz e, hani ciğerine mi içine mi işliyor diyebilirim. Yani biraz konuşmalar olabilir, alınganlık olabilir. Özellikle konuşmalara, iletişim kurduğunuz bir insanın e, laf sokmak mı olabilir? Bir alınganlığının olduğunu fark edeceksiniz gibi geliyor burada. Başka baktığımda e, iş ve para konusunda hani yani bir kız çocuğu özellikle göz, gözüktü burada. E, başka sizin yani kendi şeylerinizi iş ve para konusunda fazlasıyla E, yani çok sıkı büyük bir sıkıntı çekmeyeceğiniz gibi gözüküyor. Sadece burada erkek bir alım satım mal mülkle ilgili bir durum çok ikilemde kalıyor. Bunu elimden çıkarsam mı veya bunu alsam mı gibisinden. Diğer tarafından bir kız çocuğunuz varsa özellikle onun iş hayatında bir stresli olduğunu ve parasında da ne bileyim çevre, yani çevre, arkadaş çevresi olur, iş çevresi, komşuluk çevresi olur. Çok fazla onun kazandığı parayı konuşuyorlar veya onun kazandığı para gündemde oluyor gözüküyor. Ne anlamdaysa artık. Evet, biraz kahkaha atmanız gerekiyor. Moralinizi hiç bozmamamanız gerekiyor dedi. Özellikle size çok iyi gelecekmiş. Bakalım kartlar size neler söyleyecek arkadaşlar. Osho buradan bize ne cevap verecek? Diyor ki bir fincan çay koy, kahve koy ve dinlen diyor. Zihnini boşalt, uykusuz geceler mi geçiriyorsun? Kafana taktığın çok şey var diyor. Lütfen biraz dinlenmene gerek var. Dinlen diyor. E, mola ver kendine. Ayrıyeten burada e, zihnini boşalt, fazlasıyla düşünme. Kendi kendini burada kuruyor musun? Ona da biraz dikkat etmekte fayda var. Buradaki durum geçmişle ilgili olabilir. Geçmiş tarafından geldiği için. Evet, sağ tarafta büyük bir aydınlanmış, aydın, adanmışlık pardon. Bir şeye kendinizi çok fazla adayabilirsiniz. O, ondan sonra çok fazla düşünebilirsiniz veya e, tamamıyla o kişiye adayabilirsiniz gibi gözüküyor. E, bu çocuğunuz da olabilir, kendiniz de olabilir, işiniz de olabilir. Bir şeye çok fazla adana, adanmışlık gözüküyor. Değer, değer görmek, yani burada zihninizde tek istediğiniz değer görmek, anlaşılmak, değer, değer verdiğiniz şeylerin e, kıymetinin de değerinin anlaşılmasını istiyorsunuz. Veya kendi değerinizin, kıymetinizin de anlaşılmasını istiyorsunuz. Değer görmek istiyorsunuz gibi geldi biraz bana. Evet, kahkaha at demiştim. Bakın yine kahkaha geldi arkadaşlar bu kadar kartın içinde. İnanılır gibi değil. Özellikle bugünlerde bol bol kahkaha at diyor sana. Yani pozitif ol, kötü düşünme, neşeli ol, enerjini kaybetme, iyimserliğini kaybetme. Elinden geldiği kadar moralin bozulduğu zaman olur ya, modun düştüğü zaman hemen bir seni güldürecek, neşelendirecek şarkılar dinle veya komik şeyler izle. Özellikle kahkaha at dedi. Sana çok çok iyi gelecekmiş diyen kartlarınız dedi. Burada yatıp uyuma dedi. Lütfen burada yatıp uyuma, kalk dedi. Sen burada yatıyorsun ama birçok şeyi kaçırıyorsun dedi. Ya da gördüğün rüyalara dikkat et diyebilirim. Yapmak istediklerini kalk yap lütfen dedi. Sen burada çok uykuya mı düşüyorsun? Gece uyumayıp sabah mı uyuyorsun veya artık çok mu uyuyorsun? Lütfen yapmak istediklerini zamanında yap. Yoksa geç kalmış olabilirsin dedi.
Evet, işlerin yığılmış olabilir gibi gibi söyledi bu konuda. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.